Sen kal. Çekilebilirsiniz. İbrahim, ben bir karar aldım. Sen ki benim paşamsın. Vezir-i Azam'ımsın, seraskerimsin. Benim can yoldaşım, kardeşimsin. Evvela sen duy, sen bil istedim. Benimle mi alakalı ki? Hatice'm neyin var? Biraz kötü hissettim validem. Dinleniyorum. Hay Allah'ım. Niye haber vermiyorsun? Hürrem buradaydı zaten. İlgilendi. Nerede şimdi? Az evvel çıktı. Hünkârımız çağırmış. Hünkârım. Hoş geldin Hürrem. Beni görmek istemişsin. Evet, görmeni istediğim bir şey var. Ne görmemi istiyorsun anlamadım. geldim. Ne demek bu? İbrahim ben bir karar aldım. Sanki benim paşamsın. Vezir-i Azamımsın, Seraskerimsin. Benim can yoldaşım, kardeşimsin. Evvela sen duy, sen bil istedim. Benimle mi alakalı? yakında sünnet düğünümüz var. Lakin benim için bu sünnet düğününün ayrı bir manası var. Zira o gün Hürrem'e nikah kıyacağım. Bu ikimizin arasında bir sır. Bunu hiç kimse bilmeyecek. Ne validem, ne Hürrem, ne de bir başkası. Anla, anla, Anladın mı hünkârım? İlaveten Hürem'in başına gelenler beni ziyadesiyle üzdü. Bundan böyle Hürem'in kılına dahi zarar gelmesini istemiyorum. Hürem sana emanettir. Onu gözün gibi koruyacaksın. Ayağa takılıp düşse, seni mesul tutarım Beyaz. Bak. Allahu Teala'nın emri, Peygamber Efendimizin kabri, ulemanın iştahatı, şahitlerin şahadeti üzere. Bu bizim nikahımız mı? Vekili olarak Sultan Selim Han oğlu Sultan Süleyman'ı yüz bin akçe mehle, zevçliğe kabul ettin mi? Kabul ettim. Kabul ettin mi? Kabul ettim. Kabul ettin mi? Kabul ettim. Talibi bulunduğunuz Abdullah kızı Hürrem Sultan'ı Sultan Süleyman Hanım vekili olarak zevçliği kabul ettin mi? Kabul ettim. Kabul ettin mi? Kabul ettim. Kabul ettim. Kabul ettim. Sizler de şahitler olarak şahitlik ettiniz mi? Ettik. Ettiniz mi? Ettik. Ettiniz mi? Ettik. Şahitlerin şehadeti üzere ben dahi akdi nikah eyledim. Aşkım, gözümün nuru, benim sebebi varlığım, gözleriyle beni aciz kılan sevgilim, kadınım, karım.